Uykuların kaçar geceleri Bir türlü sabah olmayı bilmez Dikilir gözlerin tavanda bir noktaya Dele eden bir uğultudur Başlar kulaklarında Ne çarşaf halden anlar Ne yastık Girmez pencerelerden beklediğin aydınlık Kapanır yatağına ...çaresizliğine ağlarsın. Onun unutamadığın hayali sigaradan derin bir nefes çekmişçesine dolar içine. Sevmek neymiş, sevmek neymiş bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın aslında her şeyin boş olduğunu, şerefin, faziletin, iyiliğin, güzelliğin gün gelir de sesini bir kerecik duymak için vurursun başını soğuk taş duvarlara. Duyarsın ta derinden acısını, çaresiz kalmışlığın. Sevmek neymiş, sevmek neymiş, bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın niye işe yaradığına ellerinin, niçin yaratıldığını, bu iğrenç dünyaya neden geldiğini, uzun uzun seyredersin de aynalarda güzelliğini, boşuna geçip giden yıllarına yanarsın. Dolar gözlerin için burkulur, sevmek neymiş, sevmek neymiş, bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın sevilen dudakların, sevilen gözlerin erişilmezliğini, o hiç beklenmeyen saat geldi mi, düşer saçların önüne bembeyaz, uzanır gökyüzüne ellerin. Ama çaresiz, ama yorgun, ama bitkin. Bir zaman geçmiş günlerin uykusuna dalarsın. Sonra dizilir birbiri ardınca gerçekler. Sevmek neymiş? Sevmek neymiş? bir gün anlarsın Bir gün anlarsın hayal kurmayı beklemeyi umut etmeyi bir kirli gömlek gibi çıkartıp atasın gelir bütün vücudunu saran o korkunç geceyi lanet edersin yaşadığına maziden ne kalmışsa yırtar atarsın O zaman bir çiçek büyür kabrinde kendiliğinden seni sevdiğimi, seni sevdiğimi, işte o günü anlarsın.